Herkese selamlar dostlar, ben Bay Adam kanalından Emre. Bugün sizlerle Escape The Rooms'un ikinci bölümünü çekiyoruz. Yanımda da Sefa var. Ne haber?
İyi. Sen nasılsın?
Ben diyeyim. Lan dur. Ha, mouse takıldı. Şunu şöyle alalım. En son burada kalmıştık. Şuradan gelmiştik buraya. Şuradan. Ben yanlışlıkla şuranın kapısını kapattım tekrar.
Ha.
Burada kaldık. Mecburen buradan geçeceğiz tekrar. Şunun üstünden geçerken şurada bir şeyler oluyor. Onu buldum.
Ha, en son bu vardı <laughs> zaten.
Aynen, en son buraya kapatmıştık daha fazla ilerlememek için. Birimiz bence burada beklesin.
Ah lan düştüm.
Biri... <laughs> Dur bekle. Hızlıca buraya bassın sonra koşacağız. Bekle. Allahu Ekber. Ulan, ulan geçemedim.
Bence bunun daha kolay yolu var.
Üstünde durunca olmuyor. Nasıl?
Benim bloğum var. <laughs> Blok koy koy çıkalım.
Alırsam koyma o blokları, ileride koyarız. Bekle.
Allah lan çıkılmıyor.
Bak, çıkıyorum bu sefer. Ah, ah ulan çıkmıştım neredeyse ya.
Oğlum çıkmıyor. Çok zor.
Ah, oğlum nasıl geçeceğiz bize?
Geç. Ah geçtim.
Ah dur, ben bug'da kaldım burada.
Zıpla zıpla zıpla.
Geçiş çıkamıyorum. Dur.
Ben basıyorum, burada bir şey var.
Dur.
Plaka var.
Bekle, bug'dayım şu an, çıkıyorum. Ha, tamam. Ne bas bakayım o plakaya.
Bastım.
Ne oldu? Aa dur, burada bir yer daha açıldı. Oha, burası açıldı.
Oha. Aa bak diğer taraf al işte, bu ne ya?
Dur.
Bak bu şey.
Lan çık.
Tıklıyorsun koşuyorsun. Yapamadım.
Dur. Ben koşacağım şimdi.
Koşamadım. Basıp hemen koşacaksın aynen. Bak sen yaptın.
Lan bu ne <laughs> küçük küçük kaldı çıktı. Lan lan oğlum, altına canım gidiyor. Dur bekle. Bekle, bu sefer yapacağım ben.
Aa, zıpla zıpla.
Lan çıkamıyorum.
2,000 years later.
Lan tam çıkmıştım var ya.
İçimde durma, önümü göremiyorum. Ah, çıktım.
Lan ben çıkamadım sana. Bas bakayım. Ha kapı açıldı.
Açıldı mı kapı?
Abi plaka daha geldi ama.
Lan az ben içeride kaldım. Bu plaka ne yapıyor?
Bilmiyorum. Tuğla bir de merdiven veriyor bu. Tam tekrar çık bas. Koş hemen.
Lan al işte. Ya bu da aynı yere açıyor. Daha kolaylık olsun diye herhalde. Oğlum <laughs> sen geçtin, ben kaldım burada.
6.5 hours later.
Güzel. Onda merdiven çıktı bir tane.
Chest'te ne var?
Merdiven buz koyayım.
Burada bu kapı var bir tane.
Tamam çık.
Merdiven mi çıktı?
Evet. Aa alttaki merdiven kazıp yukarı koşmam lazım.
Al işte.
Ya dur, benim bir tane bloğum var.
Dur çık.
Blokla çok işe yarıyor bak.
Hayır oğlum, blok koyma. Bloklar hile oluyor mu?
Koymuyor mu?
Koyma.
<laughs> Oğlum yapamıyoruz. Yapamayız ki.
Oğlum yap. Nasıl yapamayız? Yaparız. Başka nerede merdiven var?
Bak alttakini sen kırman lazım.
Oğlum içimdesin, göremiyorum ki hiçbir şey.
Çıktı mı şimdi? Bak, üstte durup alttakini kıracaksın. Alttaki sana gelecek.
Dur.
Üste koyacağız.
İmkansız oğlum, alttaki nasıl kırayım?
Dur deneyeyim mi ben?
Dur ben kırayım sana atayım bence.
Al işte, <laughs> düştüm aşağı.
Dur ben sen kır bana at. Bakın burada ne var? Burada da bir şey yok ya.
Nasıl atacağım?
At Q'yla. <laughs> Direkt ben aşağı inmeyi denedim. At. Ah geldi, dur tamam. Koyamıyorum.
Sprey koyun bakayım arkaya.
Dur bekle.
Aynen. Lan. <laughs>
<laughs> Yanlış yere koydum. Evet tamam.
Ne var?
Bir tane şey var. He buralar 4 tane basınç plakası var. Buralara şey tuğla atacağız. Anladım.
Dolanmaz zaten.
Aha. Bayağı 3 set 64'lük var.
Hah bende de. Ha, kapı açıldı. Geçtim.
Ne çıktı? Mantarla
Kapat dur kapat bir yenilenir ben. Ay, bak attım sana. Al.
bunlar mı verdi?
Aynen.
Sadece mi?
Evet. Köylüden bir şeyler yapılıyor galiba.
Su var. Dur tıklayamıyorum.
Merdiven. Işık lazım. Çapa falan da alıyoruz.
Sen mi tıklama, ben tıklayayım.
Çapa falan da bir şeyler alıyoruz.
Crafting table veriyor.
Aa bak yukarıda bir yer var. Şşt, yukarıda bir yer var.
Çapa veriyor. Kova veriyor.
Merdiven lazım.
Şalter veriyor.
Bize merdiven lazım.
Dur bekle. Ben anladım. Ben şey yapacağız bence.
Kürek yap orayla. Kürek yap.
Ne? Dur ne verdi bize bu? Tohum. Tohum ekeceğiz.
4.
Oraya bir şey ekeceğiz, sonra kemik tozla büyüteceğiz hızlıca.
Ha aynen şey.
Hı?
Bitki ek.
Ne ekeceğiz? Bir ekim mi ki? Ama çapa lazım.
Aynen ek.
Çapa için bir tane demir kürek lazım. Elmas kürek.
Al dur. Eski kapı açık. Kapanmadı. Merdivenleri alalım. Yani.
Her bölümden bir şey alıyoruz.
Aynen. Epey dur merdivenim var.
Bak şurada da bir yer var. Bak şuraya. Bak şuraya gördün mü?
Koysam yetiyor mu? Bakayım. Yetiyor.
Aa, bir tane kızıltaş lambası çıktı. Başka verdi mi? Verdi mi? Verdi mi? Bir tane daha vermesi lazım.
Yok vermedi.
İki tane istiyor bu kızıltaş lambası. Biri de şurada o zaman. Aa bak şurada da bir şey var. Bak tepeme.
Neyse şuraya geçsene. Merdiven koy.
Aa, buradan bir tane kızıltaş lambası çıktı ama. Dur şimdi 4 merdiven versene ama 2 tane daha merdiven lazım.
Bende de bir tane var. Ben bir tane var.
Dur, bir tane daha vermen lazım.
Yok ki.
Nasıl yok?
<laughs> Sömürdük merdivenleri. Bir şey kalmadı.
<laughs> Burada yok mu?
Hayır.
Al işte, nereye gitti diğer merdiven?
3 merdiven vardı zaten. O 3 merdiven vardı. Alttakini kazıp bir üste koyduk.
Al işte. Ama şimdi bize 4 tane merdiven lazım. Nereden bulacağız ya bir tane merdiveni?
Day 2.
Allah Allah. Tepedeki şey kıracak mıyız?
Buğdayın var mı? Ha, buğdayın yok.
Bir tane tohum.
Day 3.
Peki bunun tepesini kazsak bloğumuz var mı?
Day 4.
Tuğla. Ortadaki şey kazayım. Aa, burada craft table var. Bir tane merdiven çıktı buradan.
Al işte oğlum. Her yere dikkatli bakmazsak <laughs> kalırız böyle.
Dur, bu merdivenleri de alalım. Bunlar değerli.
Değerli de çok değerli.
Tamam, şimdi craft table yapıyorum bir tane. Neydi? 4 merdiven. Bir tane de şuraya. Aldım. Şimdi bununla ne yapacaktık?
Kürek mürek çapa yapacaksın.
Aynen, bir tane kürek yapacağız.
Hayır, çapa yapacaksın. Diamond'ın var mı yeter?
Hayır oğlum, kürek ve bir tane çubuk. Bir tane diğer ve bir tane kürek verince elmas çapa veriyor zaten.
Ha. Diyan var mı ekstradan?
Bir tane var. Onu ben demek ki ilerlerde kullanacaktık. Yok, burada kullanacakmış. Oğlum zaten direkt iki tane çapayla, iki tane diğerle direkt kendim de çapa yapabilirdim ki.
Ha. Mutlu oluyor. Köylü mutlu oluyor.
O diğer kılıç ve çubuk istiyor. Diğer kılıç ve çubuğu nereden bulacağız lan?
Demir üreteceğiz. <laughs> İşte diamond üreteceğiz.
Tam buraya ekiyorum şey herhalde.
Ek. Büyüt şimdi.
Bunu aldım.
Suyun içine bir şey düşmez. Tekrar ek bence. <laughs> Gel yok olmadan.
Ekelim, büyütemeyiz.
Ek yani bu büyüsün.
Dur şimdi.
<laughs>
Bir tane buğday, bir tane de ghost gözyaşı kova aldım bir tane.
Sakın suyu alma. Aslında alsan gerek yok.
Almamız gerekiyor.
Aynen almamız gerekiyor.
Aldım.
Ay sınırsız suymuş lan zaten.
Şimdi ha iyi, tamam. Şimdi bir tane sulu kova, bir tane de mantar koydum. Şalter aldım.
Heh, şalterle kapıyı açacaksın şimdi. Ne kadar karışık, ne kadar garip bir bölüm ya.
Aa, çok karışık. Aslında yanlış yere koydum.
Al şuraya koy. Yere koy.
Nereye?
Buraya yere koymuyor.
Bence şuraya koyacağız. Burada. Hadi.
Yok yok, bu yere koyacaksın buraya.
Lan.
Korktum.
Lava açıldı sanki bir yerden ha.
Aynen, ben de daha sesi duydum.
Ama bence burayla bir ilgisi var bunun. Ha tamam bak böyleymiş.
Nasıl?
Oğlum bak şu yeşil yere koydum.
Ha.
Burası açtı. Tamam şimdi direkt basalım bir ortaya. Yok ben şuralara bir şeyler atacağız.
Evet, çok güzel. Tuğla. Tuğla can kurtarır.
Ay. Böyle değilmiş demek ki.
Bizim ışığımız var mı?
Aa dur tepelere bak. Tepelerde bir yerler var. Bak bunun her birinin tepesinde yeşil bir yer var. Oğlum resmen adam bulmaca gibi yapmış.
Ne demek?
Bu ne oğlum ya?
Aynen, bu ne ya?
Çok çok zor. Burada bitiyor mu?
Açıklama bir şey diyor, ipucu.
Burada bitiyor galiba.
Aa, zıplama desteği var baba. Alo.
Bende yok. Aa var.
Aa, blok düştü.
Ne?
Bloklar düşüyor. Zıpla zıpla.
Zıplayamıyorum ki.
Kalbi gidiyor ya. Aa, zıplama desteği gitti.
Nereye vurmamız gerek? Aa dur düşüyor aynen. Bir tane kaldı.
Lan benim desteğim kalmadı.
Benimki kalmadı.
Çarp kafayı, çarp çarp çarp.
Bence onlar farklı şekilde düşecek. Bence böyle düşmeyecek.
Ama değerler nasıl düştü?
Başım ağrıdı. <laughs> Çarpacağım. Bence oraları çarpacağız. Zaten çok kısa sürelik geliyor zıplama desteği. Dur içimden çık bir bekle. Bir dakika. Düşüyor mu?
Hayır.
O düşenler nereye gitti?
Bilmiyorum, yok oldu. Ya çarpmaya çalıştım.
Aa düştü bir tanesi de.
Aa, düştü. Düşürdü.
Dur o zaman diğer neye?
Kafa attı. Ona.
Neye kafa attın?
İşte şeye. Böyle koşarken tam tepesi zıpladım böyle.
Yapamam ya. Ah düşmüş.
Açıldı.
Kafa atmamıştım lan.
Aa, bitti mi?
Bir tane cam verdi. Cam da gitti cam.
Sen peşinden. Bitmiş mi?
Ha. Bilir belki. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki ne oldu?
<gasps>
<laughs> Ne yaptın? <laughs> Nereden düştün?
Map'in altına düştüm.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep. And you and I, we got history, yeah. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain.